Neyse ne diyorduk, bu Katarina'yı var ya sabah
<laughs> Neredeydi lan o, dur. Lan o Katarina neredeydi lan?
sabaha kadar fan fini fini
O kadar fon fini fin fon seksi don.
var ya, elime geçmesin.
<laughs> Oğlum bu yeni kostümler ne kadar güzel lan. Aman Allah'ım, <laughs> aman Allah'ım. Hakkış bak şimdi. Şampiyonlara gel.
Akkış ne ya?
Şampiyonlara gel.
Hı.
Lulu.
Hayır.
Lulu yaz kanka.
E
Kanka skin mıkin seçme. Orijinaline bak.
kanka ayakları yok bunun.
Kanka. <laughs> Ya, ya amına koyayım, ikisini bir lokmada yutarsın. Bu hazırlık kontrolünü reddedeni ben götten yerim.
Ama ben öpmeyi tercih ederim ya.
<laughs> Yok kanka. Ama erkek olacak.
<laughs> O da olur.
<laughs> Hayır abi ya. Ama olsa bile severek öleceğim bin kere.
Severek ayrıldık, ona yanıyorum.
Severek ayrıldık ona yanıyorum.
Ona yanıyorum.
Nasılım babuş?
Şekil mi yoksa çok mu faça?
Nasılım babuş? On numara. İyi mi çok mu faça? Faça. Kapat.
Faça.
Ya.
Kapadı.
Hadi.
Kanka az önce bana baskına geldiler biliyor musun? Ve baskına geldikleri anda benim şeyim, ekranım gitti. Kapandı. Bildiğin televizyon kapandı.
O B S'ten dolayı mı?
Yok ek- ekranım oğlum televizyon kapandı diyorum, <laughs> O B S'ten dolayı mı diyor. Haklısın. Dinleselerdi bize adam olurlardı.
Lan lan sus lan lan o. Küçük tostum artık silip silip.
Silip mi?
Sen ölürsen benim çocukluğum ölür bana.
<laughs> Ya siktir git. Ne anlatıyorsun oğlum?
Manyak, psikopat, psikodelik videolara hoş.
Manyak. <laughs> Ben hiç sevmiyorum o çocuğu. Ne yapıyor bu?
Kanka ne yapıyor bu? Mit mit ez no.
Ezici boğattene.
Çalacak, ben de onu fakiye getireceğim.
Tene.
Ya baba biliyor ya. Baran sen de ezici ya.
Ezici.
Sen istiyorsun.
Abi.
Milyon para.
Bizim bot lane'i parçalıyorlar. <laughs> Şakasız.
Şaka bir mi?
Gelen mi? Gelen mi? Gelen mi? Gelen mi?
Yeah.
Geliyorum.
Gel lan. Bam.
Bam nerede? Ona bir tane. <laughs> Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Adam da geliyor ama adam da geliyor, adam da geliyor.
Al onu, al onu. Hiçbir şey yapamaz, hiçbir şey yapamaz.
Ay! Abi a- he, dört level altı level gördüm lan.
Altı mı altı?
Altıma sıçtım Hakkı. altı level olarak gördüm.
Al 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 bunları al.
Alacağım.
Al ye bunları ye. Erkek adamsın.
Alacağım. <laughs> Erkek adamsın.
Bir tane aldım, o da göz hakkı.
Geliyor kanka. Lavuk orospu çocuğu.
Çaldırdın değil mi?
Çal. Ya oğlum benim çarpım yok ki. <laughs> Nasıl çaldırmayayım?
Gel gel gel.
Hasbinallah.
Oy bu kim? Baran help mo.
Efendim bir dakika.
Geliyorum geliyorum geliyorum. O da o da bana geliyor ama. Abi ee, abi Kanzeletta her yerden geliyorlar ya.
Panzeret de vur ona.
Sıkıntı yok.
Tamam ben kaçayım koya.
Kaç kanka. Abi Nejat İşler bana bir koyuyor kanka. Aman Allah'ım.
Ha, yedim sen
Yük topladım. Bak bak en azından yük topladık tostum bak bu da bir şey. Bak bak bir tane dişli kama aldım. Bir tane ışık partiküllü aldım. Bir tane de uzun kılıç aldım.
üstüne oturursun artık kanka.
Aynen öyle. <laughs> Uzun kılıcı üstüne oturmak için aldım. Yalan konuşmuyor.
Hmm, bence şu an Urgot acemilik yaptı.
Kanka Urgot büyük büyük babalık yaptı aslında ha.
Oo, onu keseceksin mi?
Ur
E'si varsa kesti.
Kanka gidiyorum.
Hadi lan e at lan. Lan adamın E'si yok.
Ananı sikeyim ya. Gitsem keser miyim?
Bence hiç bok yapamaz.
Neyse. N T diyelim.
Dostum.
Ba eşek gibi yük topladım kanka. Biraz zeki olsan her şeyi çözeceksin ama ya.
Ya.
<laughs> Ya. Şimdi I C'si B C diyorum Hakkı'cım yani.
Hakkı, Hakkıcum kim ya?
Hakkı'cım. Hakkı'cım mı Hakkı'cım mu?
Hakkıcum kanka.
Tamam kanka o zaman.
Bundan sonra böyle.
Bundan sonra böyle. De delikanlı adam. Allah geldi.
Hakkıcum.
Geldi. Geldi Dabbe geldi.
Allah mı gel abi?
Dabbe geldi diyorum.
Fir, firkülün önemi. Kanka kaç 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 hiç bok yapamayız.
Kaçayım mı?
Hadi.
Niye? Niye? Bence alırız ya.
Hadi şöyle bir hareket yaparız belki.
Tamam bak öyle yap. Allah geliyorlar.
Anani.
otuz bir.
<laughs>
<laughs> Kaçışa bak ama. Tamam. Okey. Çok hastayım. Ama sana. Gel moruk, gel moruk, gel moruk, gel moruk.
Vay gay hareketlere bak.
Ne yapıyor bu?
Bak bak taklayı.
Ne yapıyor? Allah, onu alırsın. Helalle. Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Geliyor.
Kim geliyor oğlum?
Master.
<laughs> Baran geçmiş olsun bu.
Ha! Ha! Ee, Aster Nasyonel iyi patlatacağım birazdan. Çok az kaldı. Abi Nejat İşler durdurulamıyor diyor.
Kanka
Ne yapacağız biz o adam? Bir şeyler yapacağım. Kanka o adam, o adama gelsem mi gelmesem mi şu an çok kararsızım.
hangi adama?
Akkali.
Ultim var.
Geliyorum o zaman. Hır benim eylemlerim sır. Oluyor Hızır.
Ultim atmaya gerek kalmadı ya.
E, çok iyi çok iyi. on numara. Aşk yarası.
<gasps>
Dur dur. Nejat İşler'i keseceğiz inşallah.
Baran bir şey yap.
Abi Master Nasyonel'i hiç beklemiyordum ama.
Baran ben gidiyorum.
Git git git.
Baran şunu al Baran.
Dur dur.
Aldım. Çok iyiyiz.
Lan bana çekmeyin adamı git.
Kaldırdım, kaldırdım, kaldırdım adamı. Tamam, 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 dur. Dur, dur, dur. Hallediyoruz, hallediyoruz. Abi bana gelecek çalacak, gelecek çalacak.
Baran. Baran kaç, Baran kaç. Tamam.
Tamam, çok iyi. Ben kaçıyorum kanka, ben kaçmaya bakıyorum. Yapacağım hiçbir şey yok.
Kaçarsak on numara beş yıl. Kanguru yine öldü ya.
Kanka Urgot benim pusimi yedi. Ne yapıyor lan bu? <laughs> Ne yapıyor lan bu?
Tamam. Bu ne yapıyor lan? Baran uç ona.
Dur, uçamıyorum ki.
Ananı.
Sen şeytan mısın Hakkı?
<laughs> Ne alaka amına. Ay alakaya maydanoz kanka kim?
Niye abi? Şey, şeytan, şeytan bildiğin şeytan demek değil ki aslında. O se, o senin bildiğin şeytan şeytani racim, cennetten kovulan şeytan.
Aynen.
Şeytan aslında hayırlı olmayan şeyler yapan demek, anladın? Sen tabi
Ananı sikim sen de Baran.
kanka sen abi Nejat İşler durdurulamıyor ya.
Master'ı sen.
Nejat İşler'e gidiyordum.
Necdet işleri kesemeyeceğiz ya.
Gidiyordum gidemedim kanka, adam beni de keserdi. Yapamadım öyle bir hareket. Dur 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 dur.
Orospu çocuğu ne yapıyor?
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
Aa. Bana ölür mü?
Yok kanka, kule öldü. Üzüyor gece kabuslar gibi gittin sen de ve... Ohoho! Ama ya Allah bismillah.
Duvarlarının içindeyim.
Sana mı tuttu, bana mı tuttu?
O evladı gelemez.
Geldi kanka.
Vallahi.
Abi ya!
<laughs> Amına kodumun Ezreal'ı.
Alta bu mu alınır o evladı?
O E evladı. Orospu evladı evladı. <laughs> Bayram abi abi.
Nasılsın Bayram abi abi?
Bu ananı satayım. Kanka çok büyük bir tarikata denk geldim şu an.
Ananızı.
Yarra yedik. Kerem abi abi.
Senin annen.
Sen annenler seni istemeyerek mi yapmış abi?
Senin annen.
İnsan olan evladına Bayram abi diye isim koyar mı abi?
<laughs>
Bayra o <laughs> regular Bayram abi abi.
Evladı onun gibi bir şey kanka.
E, o evladı Bayram abi. Kanka o evladı o çocuk gibi bir şey. Abi F F verme.
Abi.
Hayır tabii ki. Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Bakıyorum Troll Osman ne ya?
Troll Osman. <laughs> Troll Osman. G T A'da bir tane mod vardı.
Harika bir şey.
Troll Face var ya.
<laughs>
Troll Face yapıyordu. Troll Face paranormal olaylar, ismi de Troll Osman yapmıştı. Bekle ben geliyorum.
Bayram abi.
Bayram abi abi.
Bana mı lan?
Üstümde tam o an geldi. Sürtük üstümde ikinci kanka bak. İnsanlar çok değişik yaratıklar değil mi?
Ya sikim seni.
<laughs> Niye öyle deyin ki?
Ya içimden geldi ya.
Tamam kanka sikebilirsin, izin verdim.
Alındın mı?
Yo. Hep sikiyor.
Alındım. Bana bir şeyler oldu.
Bayram abi abi. Senin annen sen istemeyerek mi yapmış?
<laughs> Sus sus. <laughs> Bütün akıl sağlığımı kaybettim yemin ediyorum. <clears throat>
Of. Of. Mal. Kanka niye herkes senden bir şey istiyor?
Kanka kaçarız kaç dediysen oldu.
<laughs> Kaçarız kaç dediyse. Mantıklı. Ultim var mı?
Var. <laughs> Kanka şey gibi bu. Gösterip de vermiyorum Baran.
Ee, <laughs> tövbe yarabbim. Gösterip de vermiyorum ne oğlum.
<laughs> Bak şimdi ne yapacağım.
Bir dakika.
<laughs> Hop.
Bakıyorum. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Manyak mısın sen? Aa, <laughs> adam öldü oğlum.
O kim? Gel gel Baran gel.
Ee, tadı yok.
Baran devam.
Yok.
Baran devam.
Dur dur, F F verme verme. Lan gidiyor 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 lan.
Lan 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 Troll Troll
Troll Osman gidiyor.
Ah gerizekalı. Ah. Özürlü evladınız.
Gel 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 Zeri'ye gel.
Ben kaç. Tamam onu da kesersen sana vereceğim. Onun avradını yapma Baran. Oh verdim gitti kanka.
This my shit. <laughs> Verdim gitti. Elinden çıkardı adam. Bir adam.
Hele.
Necat Chops.
Kesebilin mi?
Ay.
Ah.
Kafama vurdu. Oha, o can yenileme ne lan?
Oh.
Kaç kanka. Benim ultim yok. O adam beni keser.
Avatar adı kanalı.
Benim ultim yok. Ultim on, on saniye geliyor kanka. Abi.
Ay Baran bana.
Ultim. Oh helal lan. Hayır. Kanka.
Kanka mi Baran? Gel lan. Gel gidelim lan.
Kanka geliyorum dur. Ha, gidek gidek hadi. Gel. Hadi sikiş başlasın hadi. Şimdi çok tehlikeli işler var. Bir keresinde
Ananı avradını. Hele.
geliyorum.
Ha? Öldü öldü öldü. Aha.
Aha gel kur vur kuleye.
Arkadan Akali'ye. Neyse kuleye vuralım.
Tamam tamam sıkıntı yok, vur vur vur.
Vuruyorum. Akali bir basa koyuyor. Neyse.
Ulti atacağım, ulti atacağım, devam et, ulti atacağım.
Ulti mi atacaksın? Ultin ne işe yarayacak ki oğlum?
Keseriz direkt.
Neyse.
Kanka direkt burst atarız, sen W'yu da atarsın.
Dur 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 dur. Tamam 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 okey. Ben kuleye ulti atacağım <laughs> zannettim.
<laughs> Amına koyayım.
Türkçe Pop'un
Kime atayım? Zeri'ye falan atarım. Ya da şu kule altına gireriz, kule altına gireriz.
Bilmiyorum ki kanka.
Kule altına gireriz.
Kule altına girer miyiz?
Girdim.
Ben de girdim.
Tıklayın şimdi Spotify.
Şu gerizekalıya vur. Helal.
Tamam kestim kestim.